Sevda ocağında, hep gül olsun kucağında, bu şehrin her sokağında aşk.
In my head, I don't know what to think. He knelt to the ground and pulled out a ring and said, "Marry me, Juliet, you never have to be alone. I love you and that's all."
<laughs> You're lucky you're not black.
Sen ne arıyorsun la orada? Ana uçtu. Aa bir tane daha var. Aa bir tane daha var.
Kıyma alırken dikkat edin efendim.
Peki niye satıyorsunuz?
Satılmıyor efendim. Dikkat edin diye gösteriyor.
Onu yaptık satılmasın diye. Lezbiyenim, YouTube fenomen. Travesti sevici lezbiyen. Buse.
Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi yine hack yapıyoruz. Yani altta o kadar dosya açık. Discord'dan konuşarak yapıyoruz. Yani gördüğünüz gibi Allah'ım hack makinasıyız. Yani adeta hack yapıyoruz.
Abu der az önce dediğiniz acı değildir, inanmadıyız filan. Kerem. Ye abi. İbrahim Usta bu acılar nasıldır? Kardeş az önce yiyebildiniz mi? Ya acı acı.
Var mı sinir geçiren ya da sinir krizi geçiren? Vallahi ben bu oyundan artık harbiden sıkıldım. Ve artık her şeyimi parçaladım. Bilgisayarı sana göstermek istemiyorum kasasını. Yoksa yüreğiniz yanabilir.
İlan, seni evvel evlendireyim.
Evleneceğim.
Hadi elini tut, elini tut, evlendireceğim.
Ay.
Arabaları son sistem diyorlar. Bir de şuna bakın.
Bak başla. Say sen. Amına koydum, saysana.
Bir.
Yarrak bir şimdi mi diyorum, ben elime aldım böyle yaptım. Niye
Kes lan, bağırma. Kes sikerim belanı.
Seni bak atarım yayından. Amına koydum.
Senin adın ne?
Mine, dalga geçmeyecek misin?
Hadi gel Minecraft oynayalım.
What?
Baby want Wawa.
Oh.
Yeah. You know what I'm saying? I don't be too concerned about the other guys.
We're getting a little wild at Caillou's house.
Mr. Clean. Gravy while you floss on me. Mr. Clean.
Çok bak. Çok sakat kullanıyorsun ya. Oraya öyle gidilir mi? Aa!